Herkese merhabalar sevgili dostlar. 23 Eylül İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ankara ve Diyarbakır tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. Cumartesi gününün yarışları, İzmir yarışları 10 koşul programla başlıyoruz tahminlere. İlk yarış şart 3-4 yukarı Araplar 2000 metrede kum pistte start alacaklar arkadaşlar. Burada bizim 11 safkan içerisinde öncelikle tutacağımız isim Ali Yıldız İdaresi'nde Güneş Kral 2 numara olacak. İkinci at olarak burada Özilge 7 numara Nevzat Avcı ile birlikte değerlendiriyoruz. Üçüncü at olarak 5 numara Sanay. Dördüncü at olarak da 3 numara Tiranlı'yı görüyoruz arkadaşlar. 4 ata kadar genişletebileceğiniz bir oyun düşüncemiz bulunmakta burada. Tabi büyük kale gibi bir safkanı yazmak isteyen de varsa yazıp 5 atı düşünebilir veya verdiğimiz 4 attan birisiyle değiştirebilir. Bu da seçenekler arasında gözüküyor. 2, 7, daha sonra 5, daha sonra arkadaşlar 3 şeklinde bir sıralama verdik. İsteyen arkadaşlarımız bu yarış için bir numarayı da değerlendirmeye alabilir. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone değilsek hemen abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olalım. Katıl üyesi olmanızın haricinde şu anda canlı izliyorsanız eğer teşekkürler butonu var orada. Oradan da şey yapabilirsiniz. Süper chat, süper sticker gönderebilirsiniz. Yorumlar bölümüne bakarsanız eğer, canlı izliyorsanız eğer bunu söylüyorum. Yayınladığımız esnada yani. Neyse geçelim. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metrede çim pistte koşulacak bir koşu arkadaşlar. İkinci koşu. Bir hafta evvel ikinci olan bir safkan Tılsım. Ya bu at yani böyle hani çok zorladı artık çıktı çıkacak durumda. Bir yerde galip gelecek en nihayetinde. Onun için burası o yarış olabilir. Temkinli olmakta ve bu atı yazmakta fayda var arkadaşlar. Tabii ki bu at gelme şansı var ama sadece bu atın gelme şansı yok. Başka isimlerin de var gelme şansı. Hümaşah Hanım 10 numara. Muhammed Mir Bilgin biniyor. 14 gün evvel 4. olan 1. yarışını 5. likle tamamlayan safkan. 2 dördüncülüğü var. 1.20 derece görmüş bir at. Dördüncülükler aldatmasın. İkincilik gibi kıymeti var diyebiliriz. Daha sonra Nevzat Avcı ile Nelia 11 numarayı önereceğim. Bu safkan da yine 1.20 dereceleri görebilmiş bir isim. Yakın dönemde koşmuş bir safkan. 14 gün evvel 6. olan, daha evvelki yarışları bir üçüncülük bir dördüncülükle tamamlayan bir isim. 3 at yeterli olabilir. Yani 1, 10, 11 yeterli olabilir. Kupon genişletmek isteyen arkadaşlarımız uzun bir arası olan iki tane safkan var burada. Müslüm Baylan'la Kerim Dedem 4 numara 42 günlük bir arası var ve 98 gün arayla Ali Yıldız'la Sahil Kızı 12 numara bulunmakta. Bu iki safkanı da değerlendirmeye alabilirsiniz arkadaşlar. 1-10-11 küçük kupon, 4-12 ilave geniş kupon tercihimiz olacaktır.
Üçüncü koşuya geçelim. Şart 4 3 yaşlı İngilizler 1900 çim pist yarışı 9 safkan start alıyor. Arkadaşlar bu koşuda bizim favori olarak göstereceğimiz safkan iki yarıştır galibiyet elde etmesiyle birlikte burada Kübit 5 numara Ali Yıldız idaresinde favorimizdir bu yarış için. İkinci at olarak Nevzat Avcı ile Unstoppable Force 6 numarayı değerlendiriyoruz. Üçüncü at olarak Eren Aktuğ ile Rebellious 3 numarayı değerlendiriyoruz arkadaşlar. Ben daha fazla at yazmayacağım. Bu yarış için geniş kupon önermiyorum. Tuttuğunuz at varsa yazarsınız, yoksa gerek yok. 5-6-3 yeterli olur. Bu koşuda fazla bir detay olmadığı için geçtik. Geldik arkadaşlar dördüncü koşu, 6 safkan start alacak. Bu yarışta iki farklı strateji düşünebilirsiniz. Bunlardan birisi 1-2-3 yazıp doğrudan geçmek olur arkadaşlar burayı. İkinci ihtimal ise bir safkanı tek atmak olur ki biz burada 14 gün evvel kazanan Mertcan Çelik'le Şafak Zamanı 2 numarayı bir adım önde görüyoruz rakiplerine kıyasla. 2 numara alternatif bir tek olur ama tek atmak istemeyenler 1-2-3 yapıp garantileme yoluna da gidebilirler. Bu yarışı da geçelim. Geldik 5. koşuya. Maiden 3 yaşlı Arap atları 1200 metrede çim pistte çıkacaklar. 12 safkan koşacak. Arkadaşlar Nevzat Avcı ile Kurtel Ekürisi safkanı North Rüzgarı 5 numara. Ekürisi Sinan Özen binecek. Göktuğ Tay birlikte start alıyorlar burada. Ya tabii Göktuğ Tay yarış görecek, öyle söyleyelim. North Rüzgarı burada esas aday galibiyet için 14 gün evvel 4. elde eden safkan bu grupta şansı yüksek diyebiliriz. 14 gün evvel 5. olan Muhammed Mir Bilgin'le Başperi 8 numara bu yarışta en ciddi rakibi olarak yorumluyorum. Ve tabii 2 numara Cömert Soy bu koşu için yine iyi gelen bir safkan. Yazılacak isimler bunlardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu koşudaki tercihim benim 5, daha sonra arkadaşlar 8, daha sonra 2, 5, 8, 2, 3 safkanlı bir oyun önerim bulunmakta bu koşu için sizlere. 6. koşuya geldim arkadaşlar. 15 handikap 4 yaşlı Araplar 1900 metrede çim pistte çıkacaklar. 12 safkanın mücadelesi izleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz alternatif tekimiz vardı. 3 at ya da tek at dediğimiz yer. Orayı tek atmıyorsanız bile burada bizim size tek olarak vereceğimiz isim 53,5 kiloda Nevzat Avcı ile 11 numara Belgabat olacak. Maiden çıkmadan şart 3 kazanan safkan Belgabat. Nevzat Avcı ile birlikte burada izleyeceğiz. Sahibi Eren Akbulut, Hasan Akbulut bizim akrabamız. Onu belirteyim. 40 gün evvel en son start aldı, kazandı. Atın bir problemi yok. Onu belirteyim. Son idmanı göstereceğim şurada. Aynı zamanda diğer safkanların da idmanlarını görmüş olun arkadaşlar. Belgabat'ın son idmanı 54-60-27 şeklinde at hazır vaziyette gelecek bu yarışa. Bunu böyle söylemekte fayda görüyorum.
Çim pistte çok daha iyi gidiyor. Yani kum idmanı bu kadar iyi olmasına rağmen çimde de daha iyi gittiğini ki zaten geçtiğimiz yarışında da beklenmedik bir şekilde geldiğini söyleyebiliriz. Yani hiç maiden kazanmamış bir atın gelip şart 3 koşup kazanması haliyle biraz değişik bir durum oluyor. Burada baktığımızda rakiphanesinde ciddi bir rakip göremiyoruz. Mehmet Gönültaş'la Bedinurzade var. İşte Selcan Hatun Mert Uyar'la start alacak olan safkan belki yine söylenebilir. Ancak bunların da performansları garanti değil. Bir gün iyi koşup bir gün kötü koşabiliyorlar. Hakeza Bariton mesela yine belki birazcık bahsedilebilecek bir isim. Ancak bunların biz hiçbirinin burada Belgabat'ı geçebileceğini düşünmediğimiz için düşük de bir kiloda start alıyor. 53.5'da rahat gelecektir. 11 numara Belgabat'ı burada tek olarak veriyoruz. Dediğimiz gibi alternatif tekimiz var zaten. İsteyen iki teke çıkar. İsteyen burada sadece Belgabat'ı tek geçip de oyun yapabilir. Tercih sizin. 7. koşu Şirince koşusu arkadaşlar. Kısa vade 8-3 yukarı İngilizler 1800 çim pist yarışı. 11 safkan start alıyor arkadaşlar. Bu koşuda çok kuvvetli isimler bir arada. Bir alternatif tek isteyenler ikinci altılı için 2 numara Color of Light Nevzat Avcı ile yazabilirsiniz. Yine gördüğünüz gibi sahibi Hasan Akbulut ve Eren Akbulut, bizim akrabamız olan kişiler. Burada 2 numara Color of Light'ı biz sizlere favori olarak öneriyoruz. Son yarış İstanbul'da koştu. Yani İstanbul'da birazcık daha zor bir grup vardı. Burada yani alternatif tek olarak veriyoruz. Çünkü rakipleri birazcık daha kuvvetli sayılabilecek, hani İstanbul'daki rakipleri kadar olmasa da burada yine arkadaşlar Draptor 6 numara ve Lady North 8 numaranın yarış içerisinde rakip olabileceğini düşündüğümüz için bu iki ismi de değerlendirebileceğinizi öngörüyoruz. Bu yüzden burada 2'yi tek atmayanlar 6-8 ilave yapabilirsiniz bu koşu için. Belki tevazuyu düşünen olabilir veya böyle tuttuğunuz bir at varsa 4. ata kadar da çıkabilirsiniz. 2 alternatif tek olmakla beraber 6-8 ilave olarak öneriyoruz. 8. koşuya gelelim. 6 safkan start alıyor. Şart 3 dişi 2 yaşlı İngilizler 1200 çim pist yarışı. Arkadaşlar peşinen söyleyeyim. Risk almak isteyen varsa bu yarışta 3 numara Asian Queen'in Mehmet Kaya ile birlikte tek atsın. Kurtele Kürüsü safkanını. Burada risk almak isteyen varsa tek atsın. Ama ben tahmin ediyorum ki zaten alternatif tek bile vermişken, altılıda esas tekimiz de varken muhtemelen böyle bir riske girmezsiniz. Riske girmezseniz burada yapacağınız oyunu şöyle açıklayayım. 4 numara Angel Coalition kesinlikle yazılmalı olur bu durumda. Nevzat Avcı ile start alan safkan ilk startında 1.12.14 derece gördüm. Muazzam bir derece. Yani şu andaki 2 yaşında olması itibariyle söylüyorum ve ilk startı için söylüyorum. Burada çok daha iyi dereceler de görebilir safkan. Yalnızca o safkan değil, diğer isimler de daha iyi derece görebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Neyse, 4 numara Angel Coalition'ı yazdık diyelim. Daha sonra 2 numara Kara Zimba'nın da yazılması gerektiği kanaatindeyim. 14 gün evvel ikinci olan safkan Muhammed Mirbilgin idaresinde start alıyor. Bu safkanın da iyi koşma ihtimali olduğunu düşünüyorum. 3-4-2 benim sıralamamdır bu yarışta.
9. koşu meydan 3 yaşlı Araplar 1200 çim. Arkadaşlar ekürler de var burada gördüğünüz gibi 12 safkanda. Bu arada bu Karaca Hatun'un bizimle bir ilgisi yok. Onu belirtmem gerekiyor. Ancak burada tabii bu yazmayacağımız manasına gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Bu atı yazıyoruz arkadaşlar. Brabus'la ekürü start alan safkan. Brabus'ta Mert Uyar olacak. Karaca Hatun'da Mertcan Çelik olacak. Arkadaşlar iki safkanın da tabelaları var. Karaca Hatun 1.19.95 bir derece görmüş durumda. Brabus'un 1.20.16'sı var. 23 gün evvel 4. oldu. Ekürler avantajlı ama tabii ki bu avantaj demek galibiyet demek değil. Biz başlıyoruz. 11 numarayla başlayalım. 6 numara Kral Emir Mehmet Kaya ile birlikte kesinlikle yazılmalı. Kadir Tokaçoğlu'yla Kısa Kürek 5 numara yazılmalı arkadaşlar. Bu isimleri yazdığımız takdirde kuponumuz bayağı bir garantilemiş oluruz. Ama yine de daha fazla yazacağım diyorsanız 1 numara Aleko'yu ve arkadaşlar burada tuttuğunuz herhangi bir safkanı ekstradan ilave edebilirsiniz. Yani 11-6 burada ve 5, 11-6-5 küçük kupon. Geniş kuponda 1 numara Aleko ve başka tuttuğunuz at varsa yazın. Bu şekilde öneriyoruz. Gelelim 10. ve sonuncu koşu şart 19 3 yaşlı İngilizler 1600 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada ekürü de var. 18 safkan 17 gibi yorumlayabiliriz. Bizim bu koşu için sizlere ilk önerimiz Bekir Mert Mırg'la Happy Wolf 18 numaradır. Daha sonra Nevzat Avcı ile ekürlerden Caballo Perfecto 17 numara. Burada Mont Ventoux ile ekürü startlıyor. Onda da Mehmet Gönültaş olacak. Burada ekürleri de şans veriyoruz. Ekürleri de avantajı görüyoruz. 18-17 yaptıktan sonra arkadaşlar burada ilave olarak yine devam ediyoruz. Adem Ceylan'la Black Mustang 2 numaralı safkanı yazabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar bu koşuda bir diğer sizlere önerebileceğimiz safkan Muhammed Mir Bilgin'le bu yıl bir tane yarış gördü. Full Mine 14 numara 28 gün evvel koştu, yarış gördü. Bu atı değerlendirebilirsiniz. Yine devam etmek, daha fazla at yazmak istiyorsanız da artık bu noktadan sonra size bırakıyoruz tercih ediyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bitiriyoruz. Ankara tahminleri ve tabii ki arkadaşlar Diyarbakır tahminlerini izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoda bulunan yorumlar kısmında, canlı yayın yorumlarında yanda süper sticker ve süper chatten bize destek olabilirsiniz. Bunun haricinde katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu belirteyim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.